Merhaba, ben Mert Şahin. Kısa süre önce tüm dünyanın gündemi birdenbire değişti ve hepimiz tek bir yöne bakmaya başladık. Covid-19. Sürecin belirsizliği hissine kapıldığımız anlarda belki de hepimiz şu soruya cevap aradık. Peki şimdi ne olacak? Toplantı salonlarında, konser alanlarında bir araya gelmek bir yana, sokağa çıkmanın dahi tehlikeli sayılabildiği bu süreci bizler nasıl cevaplandıracağız? Ben bugün size cevabın tam da kalbinden sesleniyorum. Tasarlamak ve tasarladığımız dünyayı sahada uygulamak. İşte bu tutkuya sahip olan bizler o sahaya ulaşamadığımızda önümüze çıkan engellere kızıp, oyuna küsüp, köşemize çekilip öylece bekleyemezdik. Sınırları bir kenara bırakıp alışılmışın dışına çıkmalı ve her zamanki gibi oyunun kurallarını yine biz koymalıydık. Sadece elimizdeki imkanlara odaklanarak ne yapabiliriz bunu düşünmek yerine tek bir yöne bakmayı bırakıp bakış açımızı değiştirip yeni olanı aramalıydık. Bizler bu sürecin gerektirdiği özveri ve sıkı çalışmayla şu an canlı olarak içerisine aktarıldığım sanal alanı tasarladık. Peki şimdi ne olacak? Anlık etkileşimi mümkün kılan bu canlı veri akışı sayesinde hayal ettiğiniz etkinliğin içerisine dahil olmak. İşte aradığınız cevap. Gelin şimdi neler yapabiliriz bir bakalım.